Evet arkadaşlar, bugün sizlerle part 2'yi gönderiyorum. Tarlamız. Hatırlarsanız part 1 atmıştım. Şu anda mouse yükletiyor. Bir dakika, öbür tarafına gitmeyi deneyeceğim. Bu arada buradaki bütün şeyler pancar yüklettiğimiz firmaya ait. 8 tır, 2 kamyon. Allah. Şöyle arkadan görünüşü. Şu ne hiç bilmiyorum, galiba tabela. Ha, içine biniliyor bunun galiba. Merdiveni falan var. Şöyle işte geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ucundaki şeyin dönmesinin sebebini ben de anlayamadım. Ama sanırım öndekileri yıkmak amaçlı. Evet, tır doluyor şu an. Arkadaşlar, bu yıl bu kadar pancarımız çıktı. Burada var pancarımız. Kocaman bir pancar burada var. O daha biçilmedi. Normalde şu anda okulda olmam gerekiyordu ama dersimiz boş olduğu için bilişim hocamız gelmediği için okula gitmedim bugün. Müdürümüzden izin alarak. Görüyor musunuz? Yerde pancarlar kalmış. Yerde çok pancar kalmış. Onları da babam madem okuldan geliyorsun buraya boş durmayacaksın dedi. Ben de aha üstüme falan gelmez inşallah. Durdurdu. Niye kapatıyor? Başka bir tır gelecek.
Bir dakika arkadaşlar, ne olduğunu öğrenip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, öğrendim. Kamyonun, aman ne kamyonu, tırın deposu dolduğu için bak, öbür tır geldi. Tam 8 tane tır var. Ve başladı. Bunun bitmesi yarım saatten fazla sürecek galiba. Sandığımdan da yavaş. Şimdi arkadaşlar geçen yıl bunu yaptığımızda hemencik girivermişti. Onun tablası daha şöyle öne doğruydu. Hızlı çalışıyordu. Aldığını sokuyordu içine. Aldığını sokuyordu içine. Bitmişti. Hemen hemen yarım saat 15 dakika falan sürdü. Biraz yamulmaya başladı sanırım. O ne? Çizgi normalde şöyle giderken yamulmuş. Evet arkadaşlar, part 3 yapacağım. Şu anda bizim bir yere kadar gidip gelmemiz lazım. Onun için part 3'te görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.